Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, ne haber? Bu videoda filmden sahne kullanamadığımız yerlerde bazen çizgi filmlerden görseller kullanacağız. Bunun aslında bir sebebi var. O da şu ki Allah'ın bildiğini kuldan saklamaya çalışan film yapımcıları. Filmden görsel kullanırsak videoyu kaldırtmaya çalışacak. Sanki biz filme kötü demeyince kötü olmayacak amına koyayım. Biz sadece izahı olmayan şeyin mizahı olur kafasıyla düşünerek aşırı saçma bulduğumuz 3-5 tamam belki 600-700 noktayı size aktarmaya çalışıyoruz. Savaş filmlerinin kaliteli olup olmadığını anlamanın aslında çok basit bir yolu var. Eğer savaş filmi dünya genelinde izlettirilebiliyorsa belli bir kalitenin üstünde demektir. Eğer izlettirilemiyorsa o savaş filminin yapımcıları çok çok büyük ihtimalle ulan biz zaten iyi film olmayı hiç hedeflemiyoruz ki. Filmde milliyetçilik ve dini değerler gibi konulara abanalım, millet iyi sansın tarzında düşünerek yapılmış bir filmdir. Tıpkı Fetih 1453'te olduğu gibi. Gelin önce hikayedeki saçmalıklara bakalım. Sonra bir arada teknik kısımlara değiniriz. Şimdi filmde bir ana hikaye, bir de yan hikaye var. Doğru mudur? Doğru. İşte ana hikaye İstanbul'un fethi. Yan hikayede Hasan'la Topçu'nun çırağı arasındaki aşk ilişkisi. Gerçi bunun yan hikaye olduğundan ben pek emin değilim. Çünkü zaman bakımından ana hikayeyle yarışır bir ekran süresine sahip. Bakın abi, bu film zamanında Kültür Bakanlığı'ndan rekor seviyede bir destek aldı. Muhtemelen film çıktıktan sonra bakan yapımcıya telefon ettirmiştir ve yine muhtemelen aralarında geçen konuşma şu şekildedir. Oğlum sen bize İstanbul'un fethi hakkında film yapacağım dedin. Para istedin. Biz de sana verdik. Gitmişsin aşk filmi çekmişsin. Olur mu öyle şey bakanım? Bakın Şahi topunu falan gösterdim. Surları gösterdim. Fetih filmi yani bu. La oğlum biz sana destek bütçesi verdikten sonra sen gelip bakanım gemi sekansı çekeceğim bütçe yetmedi deyip bizden ek bütçe almadın mı? Aldın. Nerede oğlum gemi sekansı? Bir tek Fatih'in at üstünde gemi kovaladığı bir sahne var, o kadar. Bu arada cidden oğlum o kadar önemli bir tarihi olayı filme nasıl koymadınız aklım almıyor. Bilmeyen arkadaşlar için açıklayayım. Kuşatma sırasında Bizans'a destek için gelen 4 adet içinde asker ve gıda bulunan gemi tam 126 Osmanlı kadırgası tarafından durdurulamamıştır. Bu 4 gemi ablukayı yarıp geçmiştir. Tarihte var bu ama filminde yok. Sadece onların ablukayı yarıp geçtikten sonrasını gösteren bir dakikalık falan tuhaf bir sahne var. Bu kadar. Ya abi tarihteki bir savaşı beyaz perdeye taşıyorsun. Buna rağmen o savaştaki en önemli olaylardan birine filmde yer vermiyorsun. Bunu nasıl yapabiliyorsunuz cidden aklımız almıyor reis. Ha bir de şimdi İstanbul'un fethi denildiğinde akla gelen ilk 3 şey olsa bunlardan biri nedir? Gemilerin karadan yürütülmesi. Yemin ediyorum Netflix'in Rise of Empires Ottoman yarı belgesel filminde Bu olayı daha çok gösterdiler. Koca yapımda şu sahneyi 5 dakika bile göstermemek ayıptır, günahtır ya. E hadi biraz da oyunculuklar hakkında konuşalım. Oyunculukların kötü olması bir yana, oyuncu tercihleri bile kötü amına koyayım. Hepimiz biliyoruz ki Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u 21 yaşındayken fethediyor. Peki buna rağmen hangi akla hizmet 34 yaşında bir oyuncuya Fatih Sultan Mehmet rolünü verdiniz oğlum? Piyasada 25 yaşından küçük hiç mi oyuncu yoktu? Hadi onu geçtik. Oğlum koca Türkiye'de sarışın mı kalmadı? Neden tüm oyuncular esmer sakallı tipler? Sadece Osmanlı askerleri değil, Bizans askerleri de aynı amına koyayım. Savaş sahnelerinde kimin kim olduğu anlaşılmıyor bile. Aa sen Osmanlı askeri ne güzel Bizans öldürdü diyorsun, bir bakıyorsun Bizanslı. Bu durum filmin sonundaki Boz Savaşı'nda daha da vahim bir hal alıyor. Aynı boydaki, aynı kilodaki, aynı vücut yapısındaki, aynı saç ve sakal modeline sahip iki kişinin dövüştüğü sahnede o kadar çok sahne geçişi kullanıyorlar ki özellikle dikkat etseniz bile hangisinin hangisi olduğunu anlayamıyorsunuz. Ulan en azından kıyafetleri bari biraz farklı tasarlasaydınız da biz de kimin kim olduğunu anlayabilseydik. Hazır konu o Boz Savaşı'ndan açılmışken değinmek istediğim bir kısım daha var. Saçı 15 santimden uzun olan herkesin bildiği bir şeyden bahsetmek istiyorum. Eğer spor yapıyorsanız saçınızı bağlamanız gerekir. Maazallah bir yere sıkışıp kazaya sebebiyet verebilir ya da gözünüzün önüne gelerek görüş açınızı kısıtlayabilir. Dolayısıyla bu da daha büyük bir sakatlığa sebebiyet verebilir. En basit spor aktivitelerinde bile durum böyledir. Gel gelelim fil hakikat binaenaleyh bu iki asker savaşta oldukları halde saçlarını bağlamıyorlar. Şu fotoğrafa bir baksanız amına koyayım. Adamın saçtan yüzü görünmüyor ve bu adam tarihin en büyük kuşatmasında. Hani olur ya, hayat. Bir gün yumruk yumruğa bir ölüm kalım dövüşüne girersiniz. Aklınızda bulunsun, saçınızı böyle artistik olsun diye salarsanız dübürünüzden kan alırlar. Uyarmadı demeyin. Peki filmde oyunculuk adına hiç mi bir şey yoktu derseniz evet. Aslında çok iyi bir oyunculuk örneği filmde mevcut. Yapımın 1 saat 55. dakika 55. saniyesinde figüranlardan biri hazır usta cümlesini kuruyor ama bu cümleyi o kadar derin, o kadar anlamlı kuruyor ki adeta arkasında bir hikaye var. Bir oyunculuk var. Emek var. Yani durum ya böyle ya da filmdeki oyuncular o kadar kötü oynamış ki bir figüranın oynadığı birkaç saniyelik sahne bile genel film kalitesinden iyi. Artık hangi ihtimale inanacağınız size kalmış. <laughs> Yapımda anlam veremediğimiz tuhaf sahnelere de değinmek istiyorum. Mesela askerlerden birinin surun dibine kadar koşa koşa geldiği, sonra da cama taş atıp kaçan çocuklar gibi mızrak atıp kaçtığı bir sahne görüyoruz. Bir kişi de adamı görmüyor ve görse de "Aa düşman, hadi biz de ona ok atalım" demiyor. Ya da bu ablanın kartal gözleri. İlginç ayrıntılardan biridir. Bak abi, bu sahnede Hasan düşman suruna ok atabilecek kadar yakında. Yani arada en fazla 30, bilemedin 35, hadi dişimi kıracağım 50 metre var. Bu ablaysa surdan bir hayli uzakta.
Topların yanında bekliyor. Ama ne hikmetse Hasan'ın savaşta neler yaptığını gözleriyle rahat bir şekilde takip edebiliyor. Ya da Hasan'ın surlara bayrak diktiği sahnede bu abla inanmazsınız ama Hasan'ın yediği okları bile görebiliyor. Sanırsın abla abla değil, Legolas amına koyayım. Aslında videoyu yaparken dedik ki ulan videoda bahsedeceğimiz konular arasında bir bağlantı olsun. Bir korelasyon yakalayalım ki izleyici rahat rahat izlesin. Sonra baktık ulan filmin yönetmeni bile filmde buna dikkat etmemiş. Biz videosunda nasıl dikkat edelim? Sikerler dedik. Hadi biz YouTube videosu hazırlıyoruz. Buna dikkat etmezsek biri de çıkıp niye videoda korelasyon yok ayıp ya demez. Dediyse şakadır. Zira şu an biri yazdı bile. Ama konu YouTube videosu değil ki. Bütçesi 18 milyon dolar olan bir sinema filmi. Adamlar filmin bütünlüğüne, hikaye akışına kafa yoracağına ama ya ne kasacağım, içine milliyetçiliği dayarım. Biraz da İslami değerler serpiştiririm. İnsanların bu tarz manevi değerlerini sömürmek nasıl olsa suç değil yani. <laughs> Kafasıyla düşünmüş olacaklar ki ortaya tam olarak böyle bir film çıkmış. Canlar biliyorsunuz 2020'nin Haziran ayında Filmler ve Filimler kanalı çalınmıştı ve biz 8 gün sonra kanalı geri almıştık. Ah! Aynı olay bizim kardeşlerimiz filmografın da başına geldi. Neyse ki kanalı geri aldılar ve sizden tek ricamız nedir? Algoritma biliyorsunuz YouTube'un sapıtabiliyor. Tekrar kanalın eski performansına ulaşması için efendim gidiniz, abone değilseniz abone olunuz, likelayınız. Bu arada biliyorsunuz eleştirel kestane videoları filmografla beraber ortak yaptığımız videolardır. Gidiniz, videolar beğeniniz, abone olunuz değilseniz. Devam. Gelelim filmdeki lağımcılara, yani kazıcılara. Canlar bakın, mutlaka çevrenizde maden işçisi olan amcanız, dayınız, tanıdığınız falan vardır. Veya en azından birkaç kere madende çalıştıktan sonra eve dönmeye çalışan birini görmüşsünüzdür. Maden emekçileri çalışma sırasında 3 aşağı 5 yukarı bu şekilde görünür. Bu şekilde değil. Çünkü sırf biz bu madenleri kullanabilelim diye yerin yüzlerce metre altında saatlerce kendini hırpalayan madenci abilerimiz, kardeşlerimiz eve gelip üstündeki yorgunluğu attıktan sonra hadi six pack yapayım da havalı görüneyim diye düşünmezler. Ama filmde lağımcılar özellikle six pack'li kişilerden seçilmiş. Ancak neden sorusuna verilebilecek bir yanıt gerçekten yok. Bu konu hakkında uzun uzun düşündük ama aklımıza mantıklı bir şey gelmedi. Sizin geldiyse buyurun yazın. Bak abi şimdi filmde yer alan açık ara en saçma kısma değineceğiz. Hazır mısınız? Fatih İstanbul'u fethettikten sonra tek başına Ayasofya'da saklanan halkın yanına gidiyor. Korkmayın, benden size zarar gelmez diyor. Ya tamam, senden onlara zarar gelmez de onlardan sana zarar gelmeyeceği ne belli? Biri çıkıp benim kardeşim askerdi, senin askerlerin öldürdü deyip bıçaklamaya çalışsa ne yapacaksınız? Cidden hiç mi düşünmediniz oğlum? Ulan koskoca padişahın alenen halkın yanında korumasız bir şekilde durması size hiç mi mantıksız gelmedi? Ayrıca tarihte yazıyor mu yani böyle arasına kadar girmiş halkın diye? Yani içinizden biri çıkıp da ya bu sahne saçma oldu oğlum, koca padişahın korumasız bir şekilde binlerce kişi arasında ne işi var Demedim amına koyayım. Hazır bu görseli görmüşken görsel efektler konusuna gelelim. Zamanında bu yapımı takip edenlerin de bildiği gibi görsel efektleriyle çok dalga geçilmişti. Ve filmin yapımcılarının savunması şuydu. Bizim bütçemiz 18 milyon dolardı yani siz 50 milyon dolarlık bütçeli filmlerle kıyaslıyorsunuz. İlk başta mantıklı bir savunma gibi görünse de değil. Birincisi bir atasözü der ki ayağını yorganına göre uzat. Bir tarlabaşı sözü der ki yiyemeyeceğin yarrağın altına yatma. İkincisi çünkü Hollywood'da bir görsel efektçi tutabildiğin parayla Türkiye'de efektçilerden oluşan bir ordu kurabilirsin. Türkiye'de işçi maliyeti Amerika'ya göre inanılmaz düşük olduğu için aslında Amerika'da 50-60 milyon dolarlık film bütçesi neyse Türkiye'de 18 milyon dolarlık bütçede o demek. Hadi diyelim Türkiye görsel efekt konusunda deneyimsiz, o yüzden görsel efektler bu halde. Bu konuda da şöyle bir durum var. Zaten efektleri Türkiye'de yaptırmak zorunda değilsin. Bugün Hollywood filmlerinin bile önemli bir kısmının görsel efekti Hindistan'da yapılıyor. Neden? Çünkü adamlar dijital piyasanın Çin'i gibi bir şey. Bilgisayar üzerine her şeyi orada inanılmaz ucuza yaptırabiliyorsun. Hadi böyle bir şeyi de film yerli ve milli olsun diye istemiyorsun. Ama bu durum Hindistan'da konudan anlayan birkaç uzmandan danışmanlık almana engel değil. Mesela filmde hata olarak görmesem de ilginç bulduğum bir tercih var. Hani gemiler karadan yürütülüyor ya. Fatih Sultan Mehmet'in buna nasıl karar verdiğini görmüyoruz. Ki bu fikrin aklına gelmesi ve bunu yapmaya karar vermesi en azından gemilerin karadan yürütülmesi kadar önemli bir olayla. Kısacası ettin Fatih'im İstanbul'u fetih, elin gevuru daha güzel çekti bunun filmini. Gün gelir devran döner, elbet biz de başarırız, öte hayatta karşına başımız dik çıkarız. Temalı bu yapım kestanedir arkadaşlar. Evet, eleştirel parodi gibi final yapayım dedim. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Seviliyorsunuz.